Pieface Günü.
Aa, pazar günü öğleden sonrası ne çabuk geldi.
Hafta sonunu uzatmalılar. Bana hiç yetmiyor.
Öyleyse dışarı çıkalım. Hep beraber tadını çıkaralım. Yaşayacağımız maceraları, yapmayı unutacağımız ödevleri düşünelim.
Hadi çıkalım. Hiçbir şey bizi durduramaz.
Bisikletinin patlak lastiği hariç.
Bisikletimin patlak lastiği hariç.
Ben lastiği tamir ederim. Şuna baksanıza. Bunu yapmasını profesörden rica ettim. Yeni hobime yardımı oluyor.
Balondan hayvan mı?
Balondan sebzeler. Bakın bir tane pol yaptım. <laughs>
Gerçekten çok benziyor.
Çok havalı değil mi?
Daha havalı bir şey var. Statik elektrik.
Aa!
Havalı.
<laughs> Hadi parka gidiyoruz.
Yeni gibi olmuş. Aferin sana Pieface. Kimse seni durduramaz.
Scooter'ımın frenlerini bir arada tutan çikleti çıkarıp senin patlak lastiğini yapıştırdım o kadar.
Evet, şimdi gerçekten kimse durduramaz.
Yakaladım. Yağmur yağınca bu yaramaz çalıların ne kadar hızlı büyüdüğüne inanamıyorum. Bu da bitti. Ha?
Tekrar söyle, bunu neden yapıyoruz?
Susar mısın? Çok nadir ve son derece değerli Walter kelebeğinin peşindeyim. Keşfettiğim zaman adını Walter koyacağım.
Aa, demek Bino TV muhabirini o yüzden çağırdın.
<laughs>
Ben buraya mamut dediğin için geldim canım.
Böyle ufak tefek ayrıntılara takılmayalım lütfen, olur mu Winnie? Sen sadece beni meşhur etmek için buradasın.
Bu da nesi? Acele etmem lazım. Yoksa çalılara saklanan insanları tespit etme dersime geç kalacağım.
Bacağım çalının dikenine takıldı.
Benimki de.
En sevdiğim şarkının nakaratı.
Müthiş bir görüntü oldu.
Hey! Ne oldu burada?
İnan bana bilmiyorum.
Bu genç kahraman arkadaşlarını kurtardı.
Ve kim? O mu? Tek kelimeyle zırva.
Evet, ben de pek emin değilim.
Onları mı kurtardın? Pieface harika.
Benim için tam anlamıyla özel haber.
Az önce yürekli bir delikanlının iki arkadaşının hayatını kurtardığı olay yerinden bildiriyorum.
Ha?
Kurtarmaya nasıl karar verdin?
Ben aslında...
Söylemek istediği şu. Teşekkür etmek istiyorsanız yarın onun günü olsun. Pie Face günü.
Ne?
Pie Face günü mü?
Hafta sonunu uzatın. Binotown'da yaşayan herkes için tatil olsun.
Pie Face günü kutlu olsun.
Harika! Hafta sonu uzasın.
Pah! O patates püresi Pie Face ne zaman kahraman oldu anlamadım. Ben bu işi iyice araştıracağım. O zaman gerçek kahraman kimmiş göreceğiz.
Pie Face günü kutlu olsun.
3 günlük hafta sonu. Hoşuma gitti.
Pie Face günü çok kutlu olsun.
Doğrusunu istersen ben aslında hiç de...
Pie Face günü kutlu olsun. Bak benim patatesim. <laughs> Geriyle tanış. Özel Pie Face günü tulumunu giydi. Ne şirin olmuş değil mi? <laughs>
Bu da benim patatesim Janet.
Siz yanlış anlamışsınız.
Evet, çok haklısın. Geri tulum giymemeliydi. O ceketlik patates. <laughs>
Oo.
Senin için yeni bir turta icat ettim. Bil bakalım içinde ne var? Turta!
Müthiş! Bir de kırmızı halı. Hepsi senin için arkadaşım.
Senin yerinde olsam kırmızı halıya fazla alışmazdım. Bu kahraman bir sahtekar. Bunu kanıtlayabilirim. Beni dikkatle izleyin lütfen.
Gözleri kapalıymış.
Kontrolden çıkmış.
Kahraman mı? Pah! Olan sadece bir kazaydı. Bu da Sakar'ın teki.
Kandırıldık.
Saçma Pie Face günü de böylece sona erdi. Onun yerine bir Walter haftası düzenlemeyi öneriyorum. Ne şahane bir çocuk olduğumu kutlarız. Okul günlerini uzatırız. Hafta sonu da 5 dakika kadar olur. Walter bayrağı, Walter afişleri asarız. O rengarenk küçük çocuksu balonları da yok ederiz. Şuna bakın.
Durun bir dakika. Durduk yerde kendi adına bir hafta tatil ilan edemezsin.
Her şeyi açıklamak zorunda mıyım? Bak balonum ne yapıyor?
Bölgenin en zengin iş insanı olan babamın Walter haftasını kutlamayanlara ne kadar sinirleneceğini tahmin edersiniz.
Bir uyarı. Balonun kamera gözleri kaytaranları tespit edecek.
Teşekkür ederim Bertie. Evet, ne diyordunuz?
Walter haftası herkese kutlu olsun.
Walter'ı 30 saniye bile kutlayamam. Bir hafta biz nasıl dayanacağız?
O balonu durdurmamız gerek.
Ama nasıl? Her şeyi görebiliyor.
Fazla uzun sürmez. Gnasher!
Nesi var bunun? Aptal şey.
Mükemmel tuş vuruşu efendim.
İnanamıyorum, balonum sapıttı.
Bir dakika. Galiba az önce balonun frekansını atlamayı başardım.
Olduğun yerde kal. Sana durmanı emre...
Bu da ne? Ne oluyor?
Kırmızı halı. Çok büyük miktarda statik elektrik üretti.
Walter nereye gitti?
İndirin beni buradan.
Statik. Walter yapışmış. Etkisi geçince tepe üstü çakılacak.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmem. Mısır alsak.
Fikrin var mı Pieface? Pieface?
Dur. Şuraya bak.
Yok artık. Kim o?
Merak etme Paul. Janet'a bir şey olmasına izin vermem.
Dikkat etmezse reklam panosuna çarpacak.
Reklam panosuna gidiyor. Hadi Pieface.
Janet kurtuldun.
Kurtuldu mu? Peki ben ne olacağım?
Sen biraz daha dayan Walter.
Aman ne güzel. Sayende balon iyice büyüyüp daha uzağa uçacak.
Walter'ı indirmenin tek yolu bu. Balonu patlatacak.
Pieface ya inanılmaz cesur ya inanılmaz şaşkın.
Aslında ikisi de var.
Ha?
Pieface, sen büyük bir kahramansın.
Hayır ben aslında...
Sen hep bize gerçeği söyledin ama ben hafta sonu uzasın istedim.
Hepimiz özür dileriz. Fazlasıyla hak ettiğin Pieface günün kutlu olsun.
Artık kutlama yapmayalım lütfen. Ben herkesin yapacağını yaptım.
Madem öyle, o zaman haftanın sıradan bir günü kutlu olsun.
Haftanın sıradan bir günü size de kutlu olsun.
Walter haftasından bir daha hiç bahsetmeyelim.
Ne? Çok kızdım. Şimdi hemen tepilmeye başlayacağım. Az önce o çok nadir ve çok değerli kelebeği mi keşfettim?
Hayır, sadece Bino kuşun son derece değersiz dışkısına bastı.
Yeni ayakkabılarım.